Evet arkadaşlar, bugün yine yumurtaların peşine düşeceğiz. Daha doğrusu yumurtaları bulduk. Bakın nereye saklamışlar. Yumurtaları kümese yapmıyor arkadaşlar. Yemi bizden yiyorlar. Ama yumurtayı saklıyorlar. <laughs> Yumurtalarını öyle bir yere saklamışlar ki yani insanın aklı şaşıyor. Yani götürmüşler böyle bizim çuval biriktirdiğimiz, e, ıvırı zıvırı attığımız yere yumurtalarını yapmışlar. Evet, bir tanesi yatıyor orada. En sonunda onu yatarken yakaladık. Orada gördük. Bakın yumurtaları nereye yapmışlar. Üçkağıtçılar, kalk. Bakayım. Ha, bakın. Buraya yumurtaları biriktirmişler. <clears throat> Yani yumurtayı bize vermek istemiyorlar ya. Getirmişler buraya kayaların, taşların arasına böyle sıkıştırmışlar. Bakalım kaç tane var? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki yumurta yapmışlar. Acaba başka bir yerde de var mı? Şuradan tepeden aşağı atmış olabilirler mi? Ama yok canım, o kadar da değil. Yani güvensiz bir yere atmazlar. Evet. Buraya çuvalları koymuştuk. Aşağıdan ee, şey yıkılmasın diye. Onlar da gelmişler buraya yerleşmişler. Yani bize vermek istemiyorlar yumurtayı. <laughs> Nereye götüreceklerse. Pazara mı satmaya götürecekler bilmiyorum. Bir, iki gündür yumurta yoktu. Ve biz en sonunda burada bunları yakaladık. <laughs> Evet. Sizin de tavuklarınız varsa biliyorsunuzdur. Böyle yumurtalarını saklıyorlar. Neyse, bugün de yumurtasız gün geçirmeyeceğiz. Ee, pasta falan yapacaktık. İyi oldu. Teşekkür kızım. Ama böyle saklamayın ya. Bak, yemi bizden yiyorsunuz. Yumurtayı başka yere yapıyorsunuz. Bir de gırgırlıyorsun değil mi? Hadi ben gideyim de sen gene yumurtanı buraya yap. Hoşça kal arkadaşlar.